Barkıncığım, nereye aşkım? Hayır, olmaz. Onu ellemek yok bebeğim. Ebeği mi bulmaya gidiyorsun? Abi, Barkın, Barkın. Orası olmaz. Hani abi nerede? Kalk gidelim diyen bir bacak. Her an kalkabilir. Diğeri de hayır oturalım diyor. Abi bitirdin mi banyonu? Hayır olmaz. Barkın. Barkın olmaz.
Bitirdim, bornozumu getirin.
Olmaz. Tamam getirelim.
Üşüyorum, çabuk.
Tamam. Barkın olmaz.
Üşütüyor beni.
Barkın. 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 O ay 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 olmaz aşkım olmaz. Kirli onlar. Abiye bornoz getirelim mi Barkın?
Ne yapıyor?
Ayakkabılıktaki tekeri görmüş, onu ellemeye çalışıyor.
Göster bakayım bana Barkın'ı.
Bak.
<laughs> Selamünaleyküm.
<laughs> O da sana bakıyor.
Şuradan aradan.